İlçesindeki çadır ve konteyner kentte kalan Suriyeliler sekizinci bayramlarını da Türkiye'de huzur ve güven içinde geçirmenin buruk sevincini yaşadı.
أخوتي، نصلي على مذهب الإمام الشافعي.
Gaziantep'in Nizip ilçesinde yedi bin sığınmacının barındığı konteyner kentte bayram namazı kılındı. Konteyner kentteki bayram namazına AK Parti Gaziantep Milletvekilleri Mehmet Sarı ve Ali Şahin'le Nizip Kaymakamı Harun Sarıfakıoğulları katıldı. Bayram namazında Arapça vaaz verilirken Suriye'de katliam yapan rejimin bir an önce gitmesi ve ülkelerine barış, huzur ve refahın gelmesi ve oradaki savaşın bitip akan kanın sona ermesi için sığınmacılar dualar etti.
يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم اجمعنا على حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان.
Gaziantep'in Nizip İlçe Kaymakamı Harun Sarıfakıoğulları yaptığı konuşmada el ele, gönül gönüle olduklarını söyleyip namazın ardından sığınmacılar birbirleriyle, daha sonra da milletvekilleriyle Kaymakam Sarıfakıoğulları Suriyeli sığınmacılarla bayramlaştı.
El ele, gönül gönüle olduk. Bizi bu beraberliği sağlayan ulvi bir kelime vardı. O kelime Yüce Allah'ın kelamı. İnşallah memleketinizde de huzur olur ve sizler o eski günlerinize dönersiniz. Biz o eski günlerimize dönünceye kadar el eleyiz, gönül gönüleyiz. Bayramımız mübarek olsun.